Start verildi. Piri Reis koşusu başladı. 2 numaralı Can Dadaş ve 3 numaralı Ferhat Han birer boy kadar geç başladı. 5 numaralı Siverek Diyarı süratli başladı. Liderliği alıp rakiplerinden 3 boy kadar koptu. İkinciliğe 4 numaralı Gürsoyhan sokuldu. 1400 geçildiğinde farkı 2 boya kadar indirdi. 1 boy kadar geride. Dışarıda 6 numaralı Wait for It. Ortada 1 numaralı Cahar Kala var. Yer dibinde 7 numaralı Sin Kızı. Onların yanında 2 numaralı Can Dadaş. 2 boy gerilerinde 3 numaralı Ferhat Han. 1200 lirayı geçildi. 1000'e doğru koşuluyor. 5 numaralı Siverek Diyarı koşuya liderlik yapıyor. Aradaki fark bir kez daha 3 boya kadar çıktı. 4 numaralı Gürsoyhan rakibinin izini sürüyor. Hemen yanına 1 numaralı Cahar Kala geldi. İçeride 7 numaralı Sin Kızı hemen dışlarında. 2 numaralı Can Dadaş bir boy gerilerinde, 6 numaralı Wait for It var. Onun yarım boy gerisinde 3 numaralı Ferhat Han sırasıyla son 800 metreye girildi. 5 numaralı Siverek Diyarı farkı 4 boy yaptı. 4 numaralı Gürsoyhan rakibiyle aradaki farkı virajda azaltmaya çalışıyor. Ondan 2,5 boy kadar gerisinde içeride 7 numaralı Sin Kızı var. Dış kulvarda 2 numaralı Can Dadaş. Daha sonra 6 numaralı Wait for It. 5 numaralı Siverek Diyarı artan temposu ve artan farkla düzlüğü önde çıktı. Fark 6-7 boya kadar taşındı. Koşuda son 400 metreye şimdi girildi. 5 numaralı Siverek Diyarı rakiplerinin önünde. 4 numaralı Gürsoyhan yarışın başında takibe başlamıştı. Bu kovalamaca sürüyor. Koşuda son 200'e girildiğinde farklar azalmaya başladı. Siverek Diyarı önde dışarıdan 4 numaralı Gürsoyhan geldiği gibi yakalıyor. Yakaladığı gibi hakim oluyor rakibine. Son 50'den sonra fark açılıyor. Koşuyu 4 numaralı Gürsoyhan kazanıyor. 5 numaralı Siverek Diyarı ikinci, 2 numaralı Can Dadaş üçüncü, 6 numaralı Wait for It dördüncü oldu. 4 numaralı Gürsoyhan Halis Karataş'ta kazandı.